Ama şunu gördüm, asıl hani güzel olanı, insanlar inanılmaz heyecanlandılar. Beşiktaşlılar, Beşiktaşlı bir başkana sahip olma olasılıklarından ve benim gibi bir Beşiktaşlı başkana bu arada, hani kariyerimde de bir dünya şey olan birisi gibi, çok heyecanlandılar. Onların heyecanı bana da yansıdı. Ben bu videomu, yazımı paylaştıktan sonra bu Beşiktaş'ın 23 tane mahallesi var. Bu mahallelerdeki sorumlular, işte yöneticiler, uzun zamandır Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde yerelde siyaset yapan pek çok insan, her yaş grubundan, yani 75'lerde var, işte 20'lerde var gibi, çoğu kadın, pek çok insan bir davet ettiler beni, bir toplantı yaptık. O toplantıda gördüm gerçekten insanlar değişim istiyorlar. Yani kelimenin tam anlamıyla değişim istiyorlar, mış gibi değil. Ve bunun da benimle olabileceğini de onlar da görüyorlar sonuçta. Yani ben çok iyi bir örgütçüyüm bir taraftan da. İyi bir ekip üyesiyim, iyi bir liderim, kafam da çalışır. Yani dünyayı da gördüm, 100 küsur ülke gördüm. Kariyerimde bir dünya sportif başarı var, örgütsel başarı var. Dolayısıyla bunu Beşiktaş için kullanabileceğimi düşünüyorum ve bu benim için de çok iyi bir şey. Çocuklarım için de çok iyi bir şey. Yaşadığım mahalle güzelleşecek. Çocuklarımın, torunlarımın yaşayacağı mahalle güzelleşecek. Çevremiz daha keyifli, daha çağdaş, daha dünyanın sahip olduğu, geldiği yerdeki imkanları daha çok kullanabilen, insanların daha işte mutlu, huzurlu, güvenli yaşadığı, kendi sokağına, mahallesine, ilçesine daha çok sahip çıkabildiği, daha çok kararlarında etkili olabildiği, daha çok belediyenin da açık ve şeffaf tabii ki yöneteceğimiz için her şeyi, daha çok her şeyi gözlemleyebildiği, müdahale edebildiği, bir parçası olabildiği, sorumluluk alabildiği bir yönetişim hayal ediyorum aslına bakarsanız. Zor bir şey değil çünkü Beşiktaş gerçekten Türkiye'nin en ileri eğitim seviyesine sahip olan ilçesi. Türkiye'nin yani ve en gelişmiş, en eğitimli insanların yaşadığı ilçelerin başında geliyor. Dolayısıyla burada hareket etmek aslında kolay. Yeter ki siz doğru bir vizyonla ve Beşiktaş için, Beşiktaş halkı için ve tabii ki İstanbul için doğru şeyler yapmaya çalışın. Yani sadece rant diye görmeyin burayı. Türkiye'de belediyeciliğin ne halde olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani ne kadar boş alan varsa iş, imar açmak, oranın rantından geçinmek. Ama şimdi İstanbul'a bu yapılmamalı daha fazla. Yani İstanbul küçücük bir şehir, 5300 küsür kilometre bir şehirden bahsediyoruz. Türkiye 783 bin kilometre kare. Yani İstanbul dediğimiz şehir, mega şehir, Türkiye'nin coğrafi olarak 140'ta biri. Ama nüfus olarak 5'te biri. Yani 140'ta bir coğrafyada 5'te bir nüfus barındırıyoruz. Bütün sorunlarımızın ana kaynağı bu. Aşırı kalabalığız. Bir kere bu aşırı kalabalıktan kurtulmamız lazım. Ama bunun için de yetkili ve sorumlu pozisyonda olmak gerekiyor. Çünkü dışarıda kimse kimseyi dinlemiyor. Yani içeride siyasetin içinde bu işler dönüyor. Ben de 55 yaşındayım artık.
Ve dediğim gibi hayatımın da rahat bir dönemindeyim. Yani çocuklarımı işte ilkokul öğrencisi, bir ilkokul, bir orta bir öğrencisi çocuğumuz var. Onları büyütüyoruz. Daha neşeli bir dönem bu. Zamanım da var ve Beşiktaş'ta bana zaten ben de burada yaşadığım için çok rahat bir şekilde böyle bir sorumluluğun altına girebileceğimi, bir 5 yılımı bu işe ayırabileceğimi düşünüyorum. Beşiktaş'a bir böyle bir nasıl diyeyim size hani özel bir dokunuş yapmak için ve Beşiktaş'a bir 5 senede belki 10 yılda alacağı yolu kazandırabilmek için. Beşiktaş buna hazır. Beşiktaşlılar buna hazır. Çünkü insanlar gerçekten son 10 yıldan mutlu değiller. Yani bunu görüyorum. Bunun daha iyisi mümkün ve Beşiktaş daha iyisine layık kesin olarak. Ve ben de bu işi daha iyi yapabileceğime inanıyorum açıkçası.
NASUH Bey, ben size son bir soru soracağım ama öncesinde bir Neşat Bey'e şunu da sorayım. Hani sizin bir sorunuz var mı?
Vallahi NASUH Bey'i tanıyoruz. <clears throat> Emeklerini, <clears throat> Akut'taki çabalarını. Beşiktaş tabii oturmuş bir zemin. Ben de çok sevdiğim bir ilçe. Her şey oturmuş. Yerleşme oturmuş. Yeni ne yapılabilir? Ciddi de bir konut rantı olan bir yer. Yani o kadar rant alanı içerisinde işte kimsenin ayağına basmadan değişiklik yapabilmek ne kadar kolay. Buna ne kadar inanabiliyor? Belki bunu sorabilirim. Çünkü gerçekten çok çok zor bir rant. Oradaki rantı paylaştırmak, dönüştürmek, belki vazgeçirmek depremden dolayı kat düşürmek falan inanılmaz zor şeyler. Nasıl ikna edebilecek bu işte malikleri? Bu önemli bir sorun. Bununla ilgili bir yol haritası var mı kendisinin?
O zaman ben de hemen bu sorunun üstüne kendi sorumu ekleyeyim. Çünkü çok da hani farklı bir noktaya gitmeyecek aslında. Hani sizin bütün bir varlığınızı NASUH Bey bir depreme indirgemek mümkün değil. Onun farkındayız. Ancak hani şunu da soralım. Sizin hani böyle bir şapkanız da olduğu için hani Beşiktaşlılara depreme karşı hani nasıl bir çözüm önerisi sunacaksınız? Onunla ilgili projeleriniz var mı? Çünkü NASUH MAHRUKİ denince de hani akla gelen başlıklardan bir tanesi de bu oluyor. Ama dediğim gibi yani bütün o kadar emeğinizin yanında sadece de sizi buraya indirgemediğimizi de hani bir hani not da alalım kenara.
Teşekkür ederim.
Öyle de anlaşılmak istemeyiz çünkü.
Şimdi her konunun uzmanları var. Uzmanlarla çalışacağız. Sonuçta bu iş bir liyakat meselesi, ehliyet meselesi. Her konuda, yani sırf deprem değil ki Türkiye'nin, Beşiktaş'ın ya da İstanbul'un sorunu. Dünya kadar sorunu var. Ama her sorunun çözümünü bilen insanlar var. Önemli olan ehliyetli ve liyakatli ekip oluşturmak. Ben ehliyetli, liyakatli ekip oluşturmayı iyi bilirim. Çünkü arama kurtarma gibi ölüm kalım meselesi bir alanda çok uzun yıllar liderlik yaptım. 30-35 tane ekip kurduk biz AKUT'ta benim zamanımda.
Bunların hepsinin başında liderler, lider kadroları ve bu insanlar afetlere giriyorlar. Yani düşünün, 25-26 yaşında çocuklara eğitim veriyorsunuz ve bunları sahaya yolluyorsunuz. Saha dediğiniz yer çok tehlikelidir. Her şey olabilir. Eğer yeteri kadar tecrübesi yoksa, birikimi yoksa, işte kritik süreçlerde karar verme becerileri yoksa, problem çözme becerileri yoksa yanlış karar verir. Bir tırmanışta, bir ipli kurtarmada, yüksek açı kurtarmada ya da bir enkaza girdiğinizde ya da bir selle boğuştuğunuzda, doğa koşullarıyla veya işte gece, kar, kış koşullarında boğuştuğunuzda fiziksel olarak da, psikolojik olarak da, duygusal olarak da, lojistik olarak da üstün olmanız gerekir. Yani biz insanları yetiştirdiğimiz, kendi yetiştirdiğimiz insanlara böylesine ölüm kalım arasındaki sorumluluklar vererek yolluyorduk araziye, sahaya. Binlerce operasyona çıkıldı, binlerce insan kurtarıldı, binlerce evcil vahşi hayvan kurtarıldı. Bunlar hep gönüllülerle yapıldı. Dolayısıyla bu bir sistem işi. AKUT gibi bir devasa örgütlenmeyi kurabildiğime göre herhalde yerel yönetimde de ehliyetli ve liyakatli en doğru insanları bir araya getirebilirim. Burada daha kolay. Orada maaş vermiyoruz kimseye. Herkes bana inandığı, güvendiği için, yani insanlar lidere güvendiği için, inandığı için geliyorlar, bu kadar fedakarlığın altına, yükün altına giriyorlar. Burada bir de insanlara emeğinin karşılığını da verebileceksiniz belediyenin kuralları çerçevesinde. Dolayısıyla daha kolay olduğunu düşünüyorum işin. Öbür konuda bu beyefendinin sorduğu soru da önemli bir soru. Rant çünkü. Ona cevabım şu, ben çok güzel hayır demesini bilirim. Yani ve hayır derim gerektiği her yerde de.